Bütün İslam aleminin, Türk milletinin, özellikle sevenlerin, daha hasaten ailesinin ve yakınlarının başları sağ olsun. Allah ecirlerini, mükafatlarını azim eylesin. Rabbimiz Tebareke ve Teala meyitlerine rahmet eylesin. Dualar böylece devam ediyor. İşte şimdi bir sohbetteydik, Ümraniye'de çıktık. Orada da şehadetler, fatihalar cemaatlerle beraber hediye ettik. Kendisi kıymetli bir abimiz. Tabii biz bayağı bir seneler evvel e, tanışmıştık. yirmi sekiz Şubat e, zamanında da daha sık görüşmemiz nasip oldu. Yani e, ümitsizlerin ümidi olan, böyle korkaklığı olmayan, cesareti çok olan, e, külliye meselesinde yine geldi, orada namaz kıldı. Kimsenin gelemediği zamanlarda efendim bizim yanımızda oldu. E, biz de kendisini çok sevdik. E, Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri ile çok beraberliğimiz oldu. Gece birlere, ikilere, üçlere kadar oturduklarımız oldu. Dertleştiklerimiz oldu. E, defaat ile e, bütün evlerimize, ocaklarımıza gelirdi. E, bir müşkilimiz olduğunda tabii istişare lazım oluyor. E, bir fikir adamıydı. Yani güvenilir olduğu için istişare yapılabilirdi kendisiyle. E, İslami şuuru çok yüksek. Ehl-i sünnet hassasiyeti çok yüksek ve Osmanlı ecdadımızın tabii e, müdafaa ettiği ehl-i sünnet, e, özellikle e, ecdadımızın yaşadığı en güzel şekliyle ehl-i sünnetin müdafilerinden idi. E, onun için tabii e, seveni çok fakat sağlığında kıymeti bilinemedi. Hep böyle oluyor. Zaten sağlığında e, kıymeti bilinemiyor. Ağaç devrilmeden yeri çıkmaz derler. Onun için e, şimdi daha iyi anlaşıldı kıymeti. Herkes tabii bazı pişmanlıklarda oluyor işte. Keşke onu destekleseydik, yardım etseydik vesaire. Tabii takdir böyleymiş. Ancak e, mesele şu ki o hakikaten, yani ben onu bir siyasi parti başkanı olarak görmüyordum. Ben onu bir dava adamı, ehl-i sünnet taraftarı, ehl-i sünnet müdafiği, yani ehl-i sünnet dışı akımlara karşı da çok efendim hassas, duyarlı, bilgili, e, cesaretli, e, bu kadar çile çekmiş. Ondan sonra böyle bir insan az bulunur. Yani hakikaten tecrübeler geçirmiş. Bu kadar çileler, e, zorluklar onu döndürmemiş, yıldırmamış, bıktırmamış. E demek ki bir sevgi, bir muhabbet, bir, bir sadakat, bir samimiyet, bir inanç, bir ihlas olmasa insan yani kenarına çekilir. E, o vaziyette yine oradan oraya, oradan oraya işte koştururken su testisi su yolunda kırılır. Ben onun gittiği, yani seçimdir, mitingdir, ben onları da parti faaliyeti olarak görmüyorum. Yani böyle şuurlu abilerimiz, dava adamlarıdır. Bunlar insanları işte e, dini ve milli hassasiyetlerini dinç ve diri tutmak için çaba sarf eden insanlar. Dolayısıyla ben bunları İslami faaliyetlere dahil görürüm.
Ve e, gurbette ölmesi, men mâte gariben fakat mâte şehide. Gurbette ölen şehit ölmüş olur. Hadis-i şerifine göre şehit olduğunu anlıyoruz. Ayrıca donmuş olduğunu duyduk. E tabi bu da ayrı bir şehadettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanan, donan vesaire bunlara şehadet vasfını eklemiştir. E bir de vatanından uzakta olduğu için ne kadar uzaksa doğduğu yerden o kadar mükafatı büyük oluyor. Öldüğü yerle doğduğu yer arası ne kadar uzaksa o mesafe kadar e tabi işte o dağların başında o kadar bayağı bir mesafe uzak yerlerde ölmesi de ecrini ve derecesini artırır. Bugün Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri'nin yanındaydık. İki saat kadar, üç saat kadar oturduk. Kendisi hep e, Muhsin abinin işte helikopterin nasıl düştüğünü, nasıl olduğunu teferruatıyla hep onu soruyor. E, işte Fatihalar okudu, dualar etti. Şehit olduğunu ifade buyurdu. Ve hatta cenaze İstanbul'da olsaydı katılırdım buyurdu. O haliyle ki dışarı pek çıkamıyor. Yani buradan anlıyoruz Muhsin abiye ne kadar değer verildiğini, Evliyaullah tarafından ne kadar sevildiğini. E bütün ümmet ve Müslümanlar tarafından bu kadar sevilmek, yani bu kadar sevilmek bir de ittifak. Herkesin seveni var, sevmeyeni var. Şimdi bunda herkes ittifak ediyor. Bu ittifak edilmesi büyük bir meseledir. Demek ki bütün gönülleri Allah birleştirmiş. İnşallah derecesi âli olur. Velilere inşallah katılır, ilhak olur, dostlara kavuşur. Onun için Rabbimizden ona yüksek dereceler, mertebeler diliyoruz. İnşallah Allah-u Teala kalanlarına çok sabırlar nasip eylesin. Tekrar Rabbimizden rahmetler e, niyaz edelim.